Aa, ne oluyor? Aa, aa, aa! Arkadaşlar kar yağıyormuş ya. Ee, neyse arkadaşlar. Çok güzel. Kardeşim gel kardeşim. Ne oldu Tarık yine ya? Gel Everest Dağı'na çıkacağız, Everest Dağı. Ya oğlum kaç yıl sürer, bir git ya. Ya oğlum bunu dünyadaki hiç kimse yapamadı. Bak yemin ederim bak. Dünyadaki en ünlü insan olmuş oluruz. Bak lütfen. Bak bu uzaya kadar çıkıyor bak. Şaka mı yapıyorsun? Hayır kardeşim, yemin ederim uzaya kadar çıkıyor. İnanmıyorsan gel gidelim. Ama tehlikeli biraz. Korkmazsın değil mi? Ya ne... Ya ya Tarık hayır ya. Ben ne güzel kahvemi içecektim ya. Hayır kardeşim, o olmadan olmaz. O Everest Dağı'na çıkacağız. Ya dünyada hiç kimse gelmedi mi? Ee, ev, bu Everest Dağı'na. Evet kardeşim. Vallahi billahi bana güvenebilirsin. Vallahi billahi bana güven. Bana güven. İyi tamam. Güveniyorum sana. Ama I want to play game. Hmm. E, tamam. I want to play game me me anlamam anlamam da neyse daha hadi. Bak bu demir yer olan hiç kimse çıkamıyor çünkü ölüyorlar. Niye? Ora en soğuk yer. Çünkü ora uzaya doğru çıkıyor. Yoğun sen şaka mısın ya? Tarık sen niye hep bana böyle işler sokturuyorsun içime ya? Hadi kardeşim gitmek zorundayız. Buna mecburuz. Biz Ferit ailesiyiz. Çıkışta. Ferit taklit ediyorum biraz. <laughs> Neyse. Ya Tarık yeter ya. Ya Tarık sen niye hep bize böyle işler bulaştırıyor? Ya kardeşim canım istedi. Sana ne? Sen de çok sorguladın ha. Tamam tamam hadi hadi. Hadi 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 ağlama ağlama hadi. <coughs> Bura buranın sonu oluyor. Ora tamı tamına dokuz yüz milyar kilometre. Ne? Şaka mısın oğlum sen? Hayır hiç de hiç de bile. Yani dünya kadar bir boyutu var işte, dünyaya kadar çıkıyor neredeyse. Ay, ay telefon düştü. Şöyle göstereyim. Woohoo! I, I want to play game. Oyun başlasın. Ama biz güçlü kıyafetler giymek lazım. E tabii ki. Hemen bekle. Ee, O kadar soğuk değildir orada değil mi ya? Bence de. O yüzden şunları giyeceğiz kardeşim. Hop. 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 Bir de hop. Çok havalı oldum. Evet kesinlikle canım. Ah, I want to play game. Lütfen. Ya sana takmışsın I want to play game, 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 game. O da ne demek? Yani İngilizce bilmiyor musun? Oyuna başlayalım demek. Yanlış. Çeviriye baktım. Ee, yanlış yazdı. Yanlış dedi. Ee, arkadaşım yalan söylüyor dedi. E sen de şununla gel. Elimde kıyafet kayma kalmadı. Ya of, hem hem en kötü kıyafetleri veriyorsun hem de e, en kalitesizini veriyorsun ya. Al şunu kardeşim. Al. Şu botlar seni korur. Şu şapkayı al. Ağzını koru. Oh! Mükemmel ya. Benim başım kel kaldı. Hadi gidelim kardeşim. Aa, tamam ya. Of, yine bizi garip şeylere sokuyorsun. Bu birinci yer. Hadi gidelim o zaman. Bakalım bakalım bakalım. Bakıyorum, ayağa kalk lan. Ayağa kalk Ali. Ayaklı. Zala. Ice cream, ice cream. Ola. Boza zala. Ice cream, ice cream, ice cream, ice cream. Buraya motorla mı çıksak lan? Evet doğru. Çok haklı. Evet çok haklı. Ama sen çıkamazsın. Ben çıkacağım. Ya Tarık yeter ya. Vallahi ya. Ya Zala. Yeter ya. Zala. Hayır Zala. Olmaz Zala. Neyse bay bay Zala. Bay bay. <laughs> Za. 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 Lan şundan çıkayım. Aa, hayır hayır hayır. Aa, ah. Ay yanlışlıkla bindim. Of, benim havalılık şaka mı neyse. Ben çıkıyorum. Zala hadi bay bay. Ha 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 ha. Ay burada çıkmak zormuş ha. Ay zormuş burada ya. Allah Allah. Ne yapsam acaba? Ay. Feride çabuk gel çabuk, korkuyorum biraz olsa da. <coughs> Tamam. Geliyorum. Tarak, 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 tarak. Tarak geldim tarak. Ya tarak deme bana ya. Allah Allah Allah. Ben süper gücümü aç.
Hadi hadi kalk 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 kalk. Numara yapma numara yapma numara yapma Ferit. Bak bu içine iğneyi batırırım. Tamam. Ay tamam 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 tamam. Vallahi aa, ayağıma girdi. Hadi koş biraz ya. O kadar yavaşsın ki. Lan sen. Üşümeye başladım. Oğlum burada birinci katman ya. Tamam. Woo! Ah! Woo! Ah! Ah! Ya Ferit hep numara yapıyorsun. Kalk ya. Bak popçine ölümsüzlük iğnesi batırdım. <laughs> Bana da batırayım. Şimdi woo! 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 Aa! Aa, Ferit! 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 Aa! Aa! Bir iki, bir iki, spor yapalım. Bir iki, bir iki, spor yapalım. Bir iki, bir, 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 aa, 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 şuna. Birinci katman, katman selamünaleyküm. Aa, Tarık. Woo! Oo, Tarık bu beni uçurdu bu arada. Çok iyi bir şey. Allah'ım be! E, e, şey şey. Ferit ne yaptın yine ya? Yazık oğlum yazık ya. Yazık bu çocuğa. Değil mi insanlar? O üşümeye başladım ama çok seviyorum. Ferit al şunu, sadece bunu veriyorum. Oğlum nasıl ölmeyi becerdin? Efsane ya. Altı da verdim. Bak bu benim iyiliğim. Koş Ferit. Woo! Woo! Aa, aa, oo. Ah, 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 ah. Uç uç gökyüzü. Uç uç gökyüzü. Ah!
O etraf biraz kazan karanlıklaştı. Aa, düşüyorum. Aa, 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 ora kaygan. Aa, aa, pf, aa, pf, aa, aa. Ay, hayır. Uf, süper mod, süper mod, süper mod. Uh, ay, ay, ay. Aa, yine düşüyorum bak. Bak bir şey koymuşlar buraya ya. Ne koymuşlar? Ya bak vallahi billahi kayganlık koymuşlar. Aa, düşüyor. Ferit'in yapacağın işe ya. Durun arkadaşlar, düzelteyim ben. Arkadaşlar bizim klan kursunda bir çocuk var. Serserilik yapıyormuş oğlum herhalde. Kuşları falan tekme atıyor. Ya Ferit ne yapıyorsun? Bir kendine gel. Mal mısın ya? Ya Ferit mal mısın? Kendine gel. Ne yapıyorsun? Ee, gelmeyeceğim. Ferit mal mısın? Ya Ferit hareketlerini sikeyim. Ne yapıyorsun ya? Ya tövbe estağfurullah. Ne diyorsun? Ne küfür ediyorsun? Ya bundan sonrası çok kaygan ama. Olabilir tamam. Kaygan ne yapayım yani? Ne yapayım? Bu bilgiyi nereye sokayım yani? <coughs> Ben ileriye gittim. Bak şimdi bak. Ne kadar kaygan yer. Bak bak. Bak çok kaygan yer. Ah! Ah! Woohoo! Bize çıkmış, ben de çıkayım ya. Allah Allah. Allah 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 Allah. Gayril mağdubi aleyhim veleddalin. Ay ay uy artık hayırlı hem. Lan düşme. Düşmüyorum. Allahümme salli ala. Dünyada ilk kişi Everest dağına çıkan kişi olacağız. Biz son katmana yaklaştık. E, Ferited. Buradayım, korkma korkak tavuk. <laughs> Ya of! Bağırma ya. Sen bağırıyorsun. Dur oğlum ya, benim için bir kötü oldu cidden, çocuk tekme atıyordu kuşlara ya.
Eyüp ne yapıyordun sen ya? Bizim Kur'an kursundaki çocuk. Allah Allah. Kuşlara niye tekme atıyor ki oğlum? O Kur'an okuyan bir çocuk. Baya günah söyleyeceğim ona da inşallah ağzına sıçmaz, serseri çıktı çocuk. Ya kayacağız. Aa, artık buradan sonrası çok kaygan. Evet. <laughs> Çok az kaldı. Koş koş. Göklerde kartal gibiydim. Kanatlarımdan vuruldum. Anne ara beni lütfen. Aramayacağım oğlum dedi. Anne niye böyle şaka yaptım? O şarkı ne oğlum ya? Göklerde şık şık. Oğlum o şarkı çok iyi şarkı. Aa, öleceğim, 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 öleceğim. Çok az kaldı Ferit. İlk kişi biz olacağız. E, yazacak haberlerde Ferit ile Tarık everest dağına çıktı. Oğlum ben çıplağım, donmaya başladım ya. Uf. Uf. Ah. Tamam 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 geç geç. Koş. Oh, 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 oh. Hadi bitiyor. Son katmandayız. Evet. Oh, oh. Hadi bitireceğiz. Bitireceğiz. Çok az kaldı. Oha daha çok var. Ben uçma özelliğimi kullanacağım. Wow. Woo. Ah, sonu görmek üzereyim. Çok az kaldı. Woo! Woo! Burrito bandito, ay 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 ay. Larry larry la. Bale ballerina, capu cappuccina. Tralala tralala, tralala tralala. O dın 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 ama dın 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 dın. Dın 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 dın. Yes, bitti bitti. Şok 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 haberler. Ferit ile Tarık adlı kişi everest dağına çıktı. Video bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Yoksa evinize Ferit basar. Bay bay.